Evet, tahinli kurabiyelerim pişti. Ben üzerlerine biraz pudra şekeri serptim. Gayet güzel oldu. Sunum tabağıma da hazırladım. Ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiyemiz var. Herkese afiyet olsun.
Bugün sizlere tahinli kurabiye tarifim var. Malzemeleri saymak istiyorum öncelikle. Yarım su bardağı tahinim var. Yarım su bardağı sıvı yağım var. Yarım su bardağı ceviz içim var. Bir paket kabartma tozum var. 2 su bardağı kadar da unum var. Şimdi yapımına başlayalım.
Şimdi kurabiyemin yapımına başlıyorum. Öncelikle yarım su bardağı kadar tahinimi karıştırma kabımın içine aldım. Şöyle hemen. Yarım su bardağı kadar sıvı yağımı aldım içine. Karıştırıyorum. Ve cevizimi koydum. Şimdi unumu ilave etmeye başlayacağım. Unumu eleyerek koyacağım ben. Çekimimi yapmış bulundum. Tarifte yarım su bardağı kadar da pudra şekerim var. Onu da ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra da unumu ilave etmeye başlayacağım. Şöyle karıştırdım hızlıca. Su bardağı kadar unum var demiştim. Eleyecektim. Bir pakette kabartma tozum vardı. Hemen koydum. Ve şimdi unumu elemeye altını çıkartıyorum şöyle. Unumu elemeye başlayacağım. Eleyerek koyacağım ve bir yandan da karıştıracağım. Daha sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Şöyle. Evet, 2 su bardağı kadar unumu da ilave ettim ve yoğurdum. Gayet yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Şimdi benim şöyle bir tapırın kahvaltı kapağından var. Midye şekli veriyor. Hemen göstereyim şöyle. Yuvarlak aldım elime. Şöyle birazcık bastırdım. Bir ters çevirdiğimde şöyle midye şekli veriyor. Ben kurabiyelerimi bu şekilde yapacağım. Evet, kurabiyelerimin şekillerini verdim ben böyle. Bir tepsi kadar çıktı. Şöyle yakından da göstereyim. Şimdi önceden ısıtmış olduğum 170 derecelik fırında pişirmeye göndereceğim. Üstü pembeleşene kadar pişirmemiz yeterli. Herkese afiyet olsun.